Dağlar, medeniyetlerin doğduğu, kimliklerin korunduğu sığınaklar. Bu dağların derinliklerinde tam üç bin yıl önce Perslerin atası sayılan bir halk Asur canavarının kalbine hançeri sapladı. Onlar Medlerdi. Başkentlerinin Ekbatana'nın yedi kat surları toza dönüştü. Ancak onların mirası o coğrafyada yaşayan bir halkın ruhunda yaşamaya devam etti. Bugün bu kadim mirasın mirasçısı olduğu iddia edilen halk Kürtler. Peki bu iddia basit bir mit mi yoksa akademik puanlarla elde edilen bir gerçek hakikat mi? Medlerin siyasi varlığına dair ilk ipuçları milattan önce sekiz yüz otuz beş yılına ait Asur Kralı üçüncü Salmaneser'in yıllarına dayanıklıdır. Mada olarak anılan bu halk, Asurlular için sadece haraç ödemesi gereken bir kabileler topluluğuydu. Ancak Asur baskısı Medleri birleştirmeye zorladı. Bu durum yaygın olarak Herodot'un gösterdiğine göre kurucu figür Deioces oldu. Deioces, Medleri tek bir yaşam çevresinde birleştirerek başkent Ekbatana'yı kurdu. Bu, Medlerin artık basit bir kabile değil, organize bir siyasi güçlerin lansmanıydı. Tarihi bir dönem Kral Kiyaksar döneminde geldi. Rus tarihçisi Igor M. Dyakonov'un analizlerine göre İskit tehdidini atlatan Kiyaksar milattan önce altı yüz on ikide Babillerle ittifak kurarak Ninova'yı yerle bir etti. Medya bir gecede Doğu'nun yeni hakimi oldu. Medler, Hint-Avrupa kökenli olmalarına rağmen yaşadıkları coğrafyanın eski halklarıyla kültürel alışverişe başlamışlardı bile. Medya'nın siyasi ömrü milattan önce beş yüz ellide Pers İmparatorluğu'nun kurucusu ikinci Kiros tarafından sonlandırıldı. Medler, yeni kurulan Pers İmparatorluğu içinde saygın bir konumu korusalar da artık bağımsız bir siyasi varlık değillerdi. Bu siyasi düşüşten sonra akademik sorgulama bizi daha eski bir metne, milattan önce dört yüz bir yılına götürür. Yunan tarihçi ve asker Ksenophon, Anabasis adlı eserinde ordusuyla geri çekilirken Medya'nın kuzeyinde karşılaştığı savaşçı ve dağlı bir halktan bahseder. Karduklar, Karduçi. Ksenophon, bu halkın ne Perslere ne de Asurlulara boyun eğdiğini, bağımsız bir ruha sahip olduğunu anlatır. Bazı tarihçiler Karduklar isminin zamanla değişim geçirerek Kürt isminin temeli olduğunu savunur. Menüöt birinci yüzyılda yaşamış coğrafyacı Strabon ise bölgede Kirti adını verdiği göçebe, hırsızlık yapan ve dağlarda yaşayan kabilelerden bahseder. Bu isimlerin her biri Medya'nın eski coğrafyasında yaşayan ve Med sonrası döneme ait olan halkları işaret eder.
Kimlik bu karanlık çağ boyunca siyasi değil, coğrafi ve kültürel bir olgu olarak varlığını sürdürmüştür. Tarih bize coğrafi bir süreklilik sunar ancak kimliğin en güçlü kanıtı dildir. Med dili tıpkı Persçe gibi Hint-Avrupa ailesinin İrani koluna aittir. Medce, Kuzeybatı İran dilleri grubunda sınıflandırılır. Kürtçe de aynı ana gruba aittir. Bu da beş Feçir Minorsky tezinin en güçlü dayanağıdır. Minorsky'ye göre bu dilsel yakınlık, Kürtlerin Medlerin doğrudan torunları olduğu sonucunu doğurur. Ancak modern dil bilim bu bağlantıya temkinli yaklaşır. Önde gelen dil bilimci David Neil MacKenzie gibi İranoloji uzmanları, Kürtçenin tamamen Kuzeybatı İrani özellikler taşımadığını gösterir. Kürtçenin bazı temel sesbilimsel ve biçim bilimsel özellikleri Güneybatı İrani dillerle etkileşime girdiğini savunur. MacKenzie'ye göre bu durum, Medlerin Kürtlerin atası olmaktan ziyade Kürtlerin atalarının Medlerle aynı bölgede yaşamış ve Med İmparatorluğu'nun siyasi ve kültürel hegemonyasından etkilenmiş olabileceğini gösterir. Maalesef Medce'den elimizde doğrudan yeterli bir metin olmaması filolojik kanıtları her zaman kesinlikten uzak tutmaktadır. O halde Kürt kimliği tek bir kaynaktan mı beslenmiştir? Hayır. Bölge tarihine baktığımızda Medlerin yerleştiği toprakların binlerce yıldır Hurriler, Gutiler ve Lulular gibi kadim halklara ev sahipliği yaptığını görüyoruz. Etnogenez süreci bu halkların dil, kültür ve genetik mirasının birleşmesiyle meydana gelir. Medler bu çok katmanlı yapının siyasi ve dilsel çekirdeğini oluşturmuştur. Bu süreklilik İslamiyet'in gelişiyle yazılı tarihte daha da netleşir. Milattan sonra onuncu yüzyılda yaşamış Arap tarihçi Mesudi, eserlerinde Kürtleri farklı kabileler halinde tasvir ederken onların Medlerin soyundan geldiği fikrine dolaylı yoldan atıfta bulunur. Bu, milattan önce beş yüz elliden sonra bile tarihsel belleğin Med mirasını taşımaya devam ettiğini gösteren güçlü bir kültürel kanıttır. Tüm bu kapsamlı analizlerin ışığında Medler Kürt müdür sorusuna sadece evet ya da hayır demek hem tarihi hem de bilimi basitleştirmek olacaktır. Nihai akademik konsensüs. Medler Kürtlerin birebir tekil atası değildir. Ancak Medler Kürtlerin dilsel, coğrafi ve siyasi kimliğinin oluşumunda merkezi bir rol oynamış kurucu bir halktır. Med İmparatorluğu'nun mirası bir halkın sadece siyasi kökenini değil, aynı zamanda coğrafyaya olan derin bağlılığını ve dilin sürekliliğini temsil eder. Tarih kanıtlarla konuşur ve kanıtlar gösteriyor ki Kürtler Medlerin en önemli mirasçılarıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tarihin bu karmaşık katmanlarını incelemeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilimin ışığı daima yolunuzu aydınlatsın.